Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Dijitalevren T V'ye hoş geldiniz. Ee, bugün bir tane aslında kendimi de sorumlu hissettiğim bir video çekmek istiyorum. Çünkü şu Redway on tabletimiz bugün ayın kaçı? yirmi biri ise mesela yirmi günlük bir cihaz. Cihazımız maalesef arızalandı. Yani Redway on tabletimiz geldikten yirmi gün sonra hiçbir şey yapılmamasına rağmen herhangi bir sıvı teması yok. Yanlış şarj aletiyle yapılmamış. Herhangi bir şekilde akım, voltaj, e, şeklinde bir sıkıntı olmadığı halde cihazımız dün şarjı bittikten sonra açılmadı. Yani şu an cihazımız açılmıyor. Redway on cihazımız açılmıyor. Ya bununla ilgili tanıtım yapmıştım. Hatta e, bir iki arkadaş da yine oyun testi söylemişti ama yani bu yaşadığımız deprem olaylarından dolayı bazı videoları çekemedim zaten. Ee, yine onunla ilgili video çekecektim ama şimdi asıl çekmem gereken video şu. Bu cihazdaki aksiyon nasıl olacak onu merak ediyorum. Çünkü A yüz biri bugün aradım. Müşteri hizmetleriyle konuştum. Şikayet var nokta com'da bununla ilgili durumlar olduğunu da söyledim. Çünkü şikayet var nokta com'da daha adam ee, Şubat'ın ikisinde üçünde teslim almış, bozulmuş. Yani şimdi Redway on cihazımızın e, aksiyonu nasıl olacak? Nasıl ilerleyecek? Yani bununla ilgili size süreçte bilgi vereceğim. Ama dediğim gibi daha yirmi gün önce teslim aldığımız Redway on cihazımız şu an arızalandı. E, bakalım neler olacak? Müşteri hizmetleri ya da servis nasıl ilgilenecek? E, bununla ilgili nasıl bir çalışma yapacaklar? İade hakkımız yok. Çünkü on dört gün e, içinde hiçbir şekilde tabletin açılmamış ve jelatini yırtılmamış olacak. Yani ya ben bunu aldım ama neyse vazgeçtim deyip gönderebileceğiniz bir şekilde e, olması gerekiyordu. Açtınız, kullandınız. on dört gün içerisinde iade hakkınız yok. Şöyle olabilirdi. Eğer on dört gün içerisinde arızalansaydı o zaman iade edebilirdiniz. Sanırım servis raporuna gerek kalmadan. Çünkü gönderiyorsunuz, arızalandı diyorsunuz. Onlar kontrol ediyor ve iadesini alıyor. Şimdi ne olacak? Ona bir bakacağız. Ee, umarım çözümleriz ama o süreci size videosunu çekeceğim. Belirteceğim. Ee, Redway on cihazımızın arızalandığıyla ilgili videosunu, sürecini, e, ne yapıldığının hepsini size anlatacağım arkadaşlar. E, çünkü bunun için, şunun için yapıyorum bunu. E, belki de ben tanıttıktan sonra birkaç kişi almış olacak bu cihazı. Çünkü ben beğenmiştim cihazı.
Bu cihazı aldıktan sonra eğer bozulduysa lanet olsun ya, o videoyu izledik, işte Dijitalevren T V izledik, aldık, keşke izleyip de almasaydık diyen kişiler olursa ben kendimi sorumlu hissederim diye düşünüyorum. Ee, o yüzden de bu süreci böyle videosunu çekmek istedim. Umarım sizinki bozulmaz. Aslında ben de elektronik olarak çok şanslıyımdır. Arkadaşlarım da söyler. Ee, çok yakın arkadaşım, kankam da söyler. Ee, Hacı der, sen aldığın hiç Allah aşkına olsun cihazların bozulmuyor derdi ama <laughs> bu sefer bozuldu. Ee, ama tabii ki bizimle alakası yok. İnşallah da e, düzgün bir şekilde çözülür. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Süreci takip edeceğiz. Hoşçakalın. Arkadaşlar şimdi ek bir bilgi aldım. Bana şimdi normalde A yüz bir buranın adresini gönderdi. Şimdi e, ben Redway garanti belgesine baktığımda bakın şu numara ve fax kesinlikle başka bir firmaya ait arkadaşlar. Aramayın. Yani bu numarayı aramayın. beş yüz kırk dokuz numarayı da aradığımda kimse çıkmıyor. Bilginiz olsun. Şimdi ben A yüz bir ile tekrar görüşeceğim. Ee, normalde A yüz birin herhangi bir A yüz bir mağazasının bunu teslim alıp göndermesi gerekiyor. Ee, mesela Teknosa'dan, Vatan'dan aldığınız zaman ya da başka bir firmadan bunu yapabiliyorsunuz. Bakalım e, bunlar ne yapacak? A yüz bir arayacağım. Süreç size takip edip söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, e, şimdi bu videoyu ayrıca şikayet var nokta com'a da koyacağım ki orada çünkü açamayan arkadaşlar var. Onun çözümünü bulduk. Ayrıca e, Redway firmasının A yüz bir'de normalde bize başka bir bilgi veriyor ama o bilgileri de size paylaşacağım. E-mail halinde gönderdi. Bir tane cep telefonu. E, kişiyle görüştüm. Sağ olsun yardımcı oldu ve çözdük. Evet arkadaşlar, eğer ürününüz arızalandıysa e, şu an resimde görünen adrese gönderebiliyorsunuz.
Adresi gönderiyorsun.
Ya da e, gördüğünüz gibi cep telefonunu arayıp bilgi alabilirsiniz.
Şef arayıp bilgi alabilirsiniz.
E, gerçekten yardımcı oluyorlar.
Ee, ara, yani meşgulse arayabilirsiniz.
Bazen telefon meşgulse yine sonrasında arayabilirsiniz. Şimdi videomuz devam ediyor çözüm için.
Şimdi videomuz
Şöyle, şimdi bu cihazlar bazen güncelleme yaparken kilitliyormuş. Bakın şurada, dur, dur kızım. Bakın şurada ee, bir dur, dur kızım bir dakika, bak şöyle bir dakika kızım.
baba baba açılıyor.
Bir dakika kızım, bir dakika lütfen dokunmayalım. Şöyle. Şimdi şöyle. Şurada R tuşu var, gördünüz mü? Şunu. Evet.
Nerede?
Bakın.
Burada mı?
Evet. Şurada R tuşu.
Ne?
R. Şimdi şöyle kaldır kızım.
Ay.
Tut. Tut şöyle. Tut.
Bakın şurada iğne deliği gibi şöyle gördüğünüz gibi oraya hassas bir şekilde önce basılı tutacaksınız. Bir on saniye dur. on saniye basılı tuttuktan sonra ee, cihazınızda böyle bir Redway açılışı olacak. Sonrasında da hiçbir şey yapmayın. Fazla bastırmayın. Ve on saniye sonra şarja takıp bir saat boyunca şarj edeceksiniz ve hiçbir şekilde hiçbir şey yapmayacaksınız. Sonra Google Play'e falan bakın. Güncellemeniz varsa evet oynamak yok değil mi kızım?
Oynamak yok. Ama tarış şaş olursan oynamak da yok.
Evet, şarj olurken de oynamak yok.
Şaş, YouTube'da izlemek yok bunda. Şaş olurken arkadaşlar.
Evet, değil mi kızım?
Ben, ben, ben basayım mı baba?
Güncellerken de yok değil mi kızım? Güncellerken evet. Şimdi bas bakayım kızım.
Dur.
Evet, şimdi böyle gördüğünüz gibi.
Ben şimdi seni biliyorum arkadaşlar.
Evet, şifresini sen biliyorsun. Sonra da arkadaşlar e, cihazımız açılıyor.
Bakın. Dur böyle. Böyle.
Şöyle de artık kullanılıyor. Şöyle <laughs> çevir aşkım. Gördüğünüz gibi cihazımız açıldı.
Böyle.
Ben bunu şikayet var nokta com'da yazanlara da belirteceğim. Ee, en azından kimse bu sorunu yaşamasın.
Böyle.
Ee, firma garanti belgesindeki o numara değil. Onu da belirteceğim. Böylece inşallah çözülmüş olacak. Redway on tabletin açılmama sorunu kesin çözümü bulunmuştur ve yapılmıştır arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı,
Kelamesi omuna almayı, biliyormuzu paylaşmayı unutmayın.
abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Harikasın. Seni çok seviyorum canım kızım benim.
Ben de seni çok seviyorum arkadaşlar.
<laughs>
Seni ben çok seviyorum.
Evet, babamı da çok seviyorum der misin kızım bir?
Çok seviyorum seni babacığım.
Ha işte dünyanın en güzel e, sözcüğü bu arkadaşlar. Hoşça kalın. Dijitalevren T V'de kalın.
Hoşçakalın.